Dijital platform algoritması ya da YouTube algoritması gibi oldu siyaset. Yani işte hangi adaysa o adayın kanalı ya da şusu busu sana yankı odaları gibi onu gösteriyor.
Bunun
Yani şey çok acayip. E, neyi, neyi görmek istiyorsan sana onu gösteriyorum. Dolayısıyla aslında kimse kimsenin fikrini çelmiyor. Fakat bir de başka enteresan bir şey var. Ben özellikle senin burada olduğun için söylemiyorum. Bunu arkandan da söylüyorum hep. Bir şekilde aslında bir sanki bir format yokmuş, bir şey yokmuş. Tamamen aslında gayri ihtiyari improvize gelişiyormuş olaylar gibi. Fakat Muharrem İnce bir ülkenin, yani bu dünya ölçeğinde incelenebilir son program. Başka programlar da ama son program dünya ölçeğinde incelenebilir. Bir cumhurbaşkanı adayı var. Üzerinde baskı var falan filan, her şeyini anlıyoruz. Fakat bu adama bir koltuk koyuyorsun. Adam heyecandan ve derdini anlatma derdinden koltukta bile oturamıyor. Oturuyor. Oradan birisi soru soruyor. Ayağı fırlıyor. Ona doğru gidiyor. Arkasını dönüyor. Sinirleniyor. Bir şey yapıyor ve orada yani psikoterapi açısından yani böyle bir terapistlerin falan, psikologların, psikiyatrların filan hemen böyle bir şey vereceği, yani sizin bir süre biz terapiye gelin, <laughs> ee, bir de şu antidepresanı da bir süre kullanın çünkü siz eksite olmuşsunuz, böyle bir şey var, eksitasyon durumu var, yani şartlar sizi fazla yüklenmiş üzerinize, onun için siz böyle bir saldırganlık, kötü niyet falan yok. Muharrem İnce de onu söylüyor zaten, ben heyecandan böyleyim. Tarihte görülmüş bir şey değil. Bir cumhurbaşkanı adayının heyecanla sürekli sahne arkasına önüne doğru rock konseri gibiydi yani. Sürekli arkadan öne şarkılara eşlik eden senin konserindeki senin hareketler gibi hareketler. Ve de diyor ki yani bu şey...
Düşünsene uluslararası bir görüşmede birden heyecanlandığını yani.
Evet yani seccadeye basma meselesinde diyor ya ya bunun diyor yanındaki adamlar diyor demek ki bilmem ne hani Kılıçdaroğlu için. Peki hakikaten yanında kimse yok mu acaba ya biraz sakin olsana abi falan filan.
Yok, o dendi yani tabii.
Yani kendisi değil mi? Tek tabancayı.
Hayır hayır, ekibi de vardı.
Ekip de söylemiyor ama biraz abi oturt falan oturt.
Tabii söyledi söyledi. Ekip de söyledi. Yani o heyecan tabii e, çok agresif bir heyecan gibi algılanmıyor orada ilk başta.
Yani
Bir derdi var da hani onu anlatma e, işte heyecanı olarak gördüğü
çok dertli abi.
bir aklama durumu, kendini aklama durumuyla ilgili bir e neye göre aklanıyor konuşulur, tartışılır tabii.
için insan. E tabii ama bu mesela e, o gün abinin söylediği de mesela hani hepsi bir araya niye gelmiyor artık? Sosyal mecra var. Mesela önceden Mardin'e gidiyordu. Diyordu ki ben böyle yapacağım diyordu. Mardin'den alkış alıyordu. Sonra otobüste Diyarbakır'a geçiyordu. Diyarbakır'da başka bir şey söylüyordu. Mardinlilerin hiç sevmeyeceği başka bir şey söylüyordu. Diyarbakır'dan alıyordu alkışı. <laughs> Diyordu ki bak babacığım Diyarbakır'dan bu kadar, Mardin'den bu kadar. İstanbul'da da şu konuşmayı yaparım. Tamam geçmiş olsun. T R T neyi yayınlar? Zaten hiçbirini bölüm bölüm falan filan.
Evet.
Geçmiş olsun. Şimdi adam ne haber diyor Twitter'da Ne dediği çıkıyor beş yıl önce.
Sinan Oğan nasıldı? Sözünü kestim. Tabii. Sinan Oğan nasıldı?
Çok sakindi. Hiç magazinsel bir durum olmadığı için. Yani insanların sen niye böyle yaptın, şöyle yaptın, sen zamanında niye bunu yaptın diyebileceği bir karakter olmadığı için, aktif siyasette fazla magazini olmayan bir insan olduğu için sadece vaatler konuşuldu. Benim çok hoşuma gitti. Ama işte salondaki bu sefer izleyici kalabalığı biraz enteresandı. Yani çok sağcı çocuklar vardı, fazla solcu çocuklar vardı.
Ha.
Hepsi arada birbirlerine girmişler işte mesela.
Peki seyirci memnun mu bundan? Bana sorarsan seyirci de memnun değil. Yani hani e, Muharrem İnce'ye tamam ya bağırma, yirmi senedir bize bağırılıyor zaten, biz asıl bunu istemiyoruz. Çok güzel bir çıkış, genç kızın çıkışı oradan. Çok güzel, çok doğru. Bağırmayın lan üstümüze başımıza. Ben de kaç senedir bunu söylüyorum. Yeter ulan bağırmayın ya. Bağırmayın, bir efendice konuşun ya. Yönetici seçeceğiz. Görevli adamımız. Düşünsene yani görevli adam neyse apartman yöneticisi. Düşünsene apartman yöneticisi seçmişsin. <laughs> Sana gelip giderken bağırıyor. Beni seçeceksiniz. Diğer daire çok fena. Çaldı o geçen sene yöneticiyken. Beni se- Yeter lan bağırma, tamam yönet seni seçeceğiz. Tamam. Yani e şimdi hani bu hani bütün idareciler halka bağırıyor yani. Apartman yöneticisi de bağırıyor, kapıcısı da bağırıyor. Ee, sayman da bağırıyor, bilmem de bağırıyor filan. Yani haklı ama öbüründe seyre- Sinan Oğan'ı niye seyredelim mesela? Hani bir eğlence de yok.
Kavga çıktı olur mu? Yarın tanıtımı izlemelisin.
Ha, tanıtımda koydun mu?
Üf.
<laughs>
İşte az önce az önce bunu gözlemledim yani.
Bu da yayında tam, tam yerini söylüyor. Ha, reklam arası mı?
Fark ettim ki o çok büyük bir zevk alıyor, bu da üf diyor ya.
Ay Oğuzhan amma konuştun ya. Reklam arası geldi ya.
Yani.
Dur.